Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Maşallah. Arkadaşlar Gökhan abi bizlerle birlikte. Hello.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsın beyefendi?
İyi.
Uykulusun.
Senin zorunda geldik.
Sabah erken kalktın.
Evet.
Arkadaşlar Hüseyin abinin yanına geldik. Hüseyin abi, Hüseyin Sığırcı abimiz bizlerle birlikte.
Hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz.
Gazi abimiz gene bizlerle birlikte.
Çağrı.
Merhaba. Ben daha yavrum sandım.
Veyso işte bildiğiniz bizim Veyso. Sanayinin gülü. Yanında da Nasuh var. Nasuh ne uçurdun bize?
Merhaba. Boz dumanlı kanat ekesi bir yavru daha.
Boz dumanlı kanat tekesi.
Sarı duman da oldu.
Bendeki kuşun akrabası yani.
Abla bir,
Çayımız orada ha.
Ablası ablası
bir üstü.
Ha,
Ablası.
çay.
bendekinin bendekinin ablasıymış.
Bendeki bir üstü.
Şimdi
Sendekinin kardeşi de şurada. Dur göstereyim hatta. Dur başkan içeride bayağı bu. Ee, hangisiydi o? Onun kapağı da kırıldı. Bıyıklıydı o da.
Tamam.
Aha işte bu. Ah bu abi.
Bileydim evde bir tane şey, iki tane
bu da bendekinin kardeşi mi?
Evet.
termos vardı.
Sendeki de bıyıklıydı değil mi böyle?
Bir tane evden çaldım.
Bendeki perçem evet.
Evet
Bıyıklı değil
Yok o kapağı
hafif hafiften.
de perçem.
da sadece kullanıyoruz ama.
Evet.
Büyük ama o.
Ha, maşallah maşallah.
Aynen bunun kardeşi.
Tam ideal.
Bu da uçan da uçan da üst.
Bu da taklayı kendi.
Bir ara gelip gittiğinde bıraktıydım.
Hayır seninkiyle aynı. Bu bir üstü. Onların bir üstünü atmacaya verdik geçenlerde.
Kümesin üstünde falan termos bulursan bil ki ben bırak.
Şimdi bu da diğeri.
Aynen.
Atma.
Alttan sürekli döndürüyor.
Onların bir üstü erkekti değil mi o başlayan yavru?
Erkekti.
Yani e, abartısız otuz otuz beş metreleri görüyordu arkadaşlar, on numara. Böyle hızlı uçuyordu o da aynı şekilde.
O da atılıyordu.
Çay, nasıl bir bardak getirin de abicim çay için. İki tane daha eksik. İki tane.
İki tane.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu on on beş dakika kanat ısıtsın.
Güzel kapatıyor.
Ha?
Güzel kapatıyor.
Çok hızlı, çok güzel.
Bu on on beş dakika kanat ısıtsın. on beş on dakika sonra videoyu tekrar devam ettireceğim.
Bu
Fazla şarjım yok. Oradan devam ederiz.
aynen en azından seferlere girersin.
Aynen.
Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kuş artık kanadını ısıttı. Yavaş yavaş dolanıp dolanıp gelmeye başlıyor.
Oğlunu bulduk biliyorsun değil mi?
Kör mü bu?
Körün eşini buldum.
Körün oğlunu bulduk. sekiz ay önce kaybolduydu.
Nereden buldunuz?
Birini atmaca aldıydı. Erkek bak. Kümese, kümes ziyaretine gittik, oradan çıktı.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ediyorum sana.
Abi.
Mazı Dağı'nda kümes aşı yapmaya gittik.
Mazi Dağı'nda.
Aşı yapmaya gittik. Adam oğla, arkadaşın da haberi yok. Arkadaşın da haberi yok. Nasıl dedik abi bu bizim kuşa çok benziyordu. İşaret edip duruyor bana. En son sonra bir baktım.
Derdin ne senin, nasıl dedin?
Bu bizim kuş.
Video çekiyoruz abi. Kuş önümde geziyor.
Video çekerken önünde geziyor. Nasıl bizim kuş. Musul gagalardan bunlar.
sekiz ay sonra kümes ziyaretinde kuş çıkıyor.
Aynen.
Vay be Gökhan abi.
Dişi erkek yoktu. Aha erkeğini bulduk şimdi. Anasına vuracağız. Kör dişini.
Helal kuşmuş be.
Evet aynen. Dedik sana.
Mardin'den getirdim onları.
Mazi Dağı nere?
He?
Mazi Dağı nere?
Yukarıda şeyin üstünde. Kepezin üstünde.
Bizim oraya çok uzak.
Şey mi? E,
Bağlamcı
Geldi Mustafa.
atmaca mı kovaladıydı bunu?
Antalya yani.
Dağdan bir Antalya'ya gezdirsen gider.
Atmaca mı kovalamıştı bunu?
Atmaca kardeşini aldı, bu tezikti.
Atmaca kovalı.
Sıktılardı havada patır patır dövünüyorlar.
Aa.
Abi adam oradan geçmiş.
sekiz ay sonra. Nasıl?
Yakalamıştır büyük ihtimal.
Duygulandın mı lan kuşu görünce?
Vallahi duygulandım abi. Yok başka çünkü.
Piyango çıkmış gibi oldu lan. Erkeği yok çünkü. Aynı soydan erkek yok.
Vay be. Musul ha.
Bir de adama söz verdik, yavrusundan vereceğiz bunları.
Vereceğiz. Veririz, bir şey olmaz.
Zapt edemez ama o adam.
Olsun.
Ama zapt edemez.
Bu körü uçurdun mu abi sen?
Bol taklalı uzun fişekli bu kuşlar. Yani yirmi beş otuz tutturduğu zaman öyle takla dönüyorlar.
Körü uçurdun mu?
Yüksek çalışıyorlar.
Körü uçurdun mu abi?
Hangisini?
Körü.
Kör uçtu.
Ay maşallah.
Aferin çocuğum.
Yeni yeni.
Kör uçtu değil mi abi?
Kör uçtu, oynadı. Yavruları da oynadı. Körün eşi öldü. Ee, kurumadan neyden öldü? Vebadan öldü.
Vebadan öldü.
Vebadan öldü. İki yavru aldıydık işte. Hatta üç yavruydu. Biri şeye gitti.
Erzurum'da bir abimde.
Erzurum'da. Biri Erzurum'da hala. Ee, o da erkek.
O da erkek.
Ya olmadı onu getirttirecektim ama bunu bulduk. Kısmet bunaymış yani.
Vay be.
Buna
Helal kuşmuş ya.
Aynen, yıllar sonunda bak ne zaman sonunda bulduk. Onu diyorsun.
Adam uçuruyor muymuş bunu orada?
He?
Uçuruyor muymuş?
Ha uçuk kuş oyunlu zaten. Uçurmuyor, uçurmuyor. Kuştan anlamıyorlar pek.
Allah Allah.
Yeni yeni tekrardan başlamışlar. Önce bir başlamışlardı. Gittim kuşlara falan aşı yaptım arkadaşlar. Bir de şey, adını sen söyle. Yani e, evet.
Çok değişik yürüyor abi. Haytak yürüyor bu.
Musul.
Kısa gagalar. Kısa. Bunlar musul kuşu.
Musul. Baba Resasi'nin şeyinden.
Bunlar orijinal musul kuşu. Bunlar uzun, bol taklalı oynarlar.
Gökhan abi bu hani dolanıyor ya bir yarım dünya mevzusu.
Ha?
Yarım dünyalar diye bir kuşlar var ya.
Duymadım he. Onlardan mı?
Bunlar saf işte bunlar. Biz kimseye bir şey demiyoruz da.
Yarım dünya ne lan?
Bunlar orijinal.
Tam bir ihtiyar bir adam var.
Irk.
Hollanda'da mı? Hollanda'da.
Ha, yurt dışına Zeki Baran'ın kuşlarını besliyor.
Zeki Baran'ın kuşlarını besliyor yani. Birebir orijinal abi.
Orijinallerini götüren. İşte bunlar birebir orijinalleri.
Ha. Gökhan abi tüm dünya beslediği için öyle yarım
Belki
<laughs>
dünyadan <laughs>
kendisinde
Ya.
pek haberi olmuyor.
de yoktur belki Zeki Baran'ın şu anda, değil mi? Belki kalmadı.
Var Zeki abi var.
Biz, biz <laughs>
Yarım dünya. Daha ne isimler göreceğim merak ediyorum.
Ya herkes isim takıyor. Ben de taktım.
Biz de takalım düttürü dünya diye.
Parmaksız.
Evet, parmaksız.
Parmaksızlar diyoruz. Sen onu diyorsun. yedi yıl önce kaybettim. Bir yaz, bir iki yıl sonra buldum. Akvaryumcu Cem var pasajda. Onun oraya ta Yeniköy'e gitmiş kuş. Yeniköy'den buldu, getirdi çocuk.
Nasıl bir daha var Öyle amına koyayım.
Dükkanda biri satmaya kalkmış. Aldı. Aynı kuşu iki sene sonra kaybettim. Dört sene sonra geri buldum.
yedi yıl aradan sonra
Abi.
Evet. yedi yıl bir kayb yedi yıl önce kaybettim. iki yıl sonra buldum dişi. O zaman bilezik de takmıyordum kuşa. Aynı kuşu iki yıl sonra kaybettim. Dört yıl sonra geri buldum.
abi <laughs> kuşların tamamı helal parayla, helal ekmekle, emekle.
Şu anda kuş burada. Ha, bizim o zaman o son nokta dişinin ilk kızlarından. Son nokta dişi düşün dokuz on yaşında, onun ilk kızlarından yani.
Hmm.
O da kaç yaşında şimdi? O dişi orta kümeste mi?
Hangi dişi?
Buldu dişi en son.
Bolu dişi, boz dumanlarda.
Vay be.
Çıkıp duruyormuş korkmayın.
Biz böyle çok sonra bulduğumuz oldu muydu abi ya? Bir seni arayanlar oluyordu değil mi şeyden?
Abi helal mal olduğu için.
İstanbul'a sattıklarımızdan Gökhan abi arayanlar oluyor.
Çık. Kuş senin götünü gördü, korktu kaçtı. Kuştaki gerginliğe bak.
Parmaksız.
Hı.
Bileziği de kesmişler şerefsizler.
Bileziğini mi kesmişler?
He.
Kesmişler abi.
Bileziğini şeyini kesmişler.
Aa, vay be.
Aynı dişi. Motor gibi.
Kuşlar
Bendekine hiç dikkat etmedim. Parmaklı mı ya bendeki?
Sendeki de avucuna. Sen rahat.
Sendeki de.
bir parmaklı olarak bende var bir tane.
Kuş nasıl geziyor bir göster bak, binaların arkalarında orada burada dolanıyor. Ta mavi binanın arkalarında geziyor.
Gelen binada.
<laughs> Ana nasıl bu? Yeni damızlık mı? Ne bu?
Abi onları kelle başı yüz liradan yakala alacağım dedim Hüseyin abi. Hala yakalamadım.
Aferin kızıma.
Bir takım besleyeceğim.
Aferin benim kızıma. Çok güzel geliyor da ıskaladık.
Kelle başı yüz liradan mı?
Evet.
Ne üveyik mi? Ne diye geçiyorlar? Kumru da üveyik diye değil mi?
Üveyk üveyk. Şurada andız varken çoktu mutlu. Onlardan da andız gidince bayağı azaldılar.
Ben evde ben iki tane evcilleştirdim.
Bir takım kaldı şu an elimde.
Bakıyorum. Bir atmaca vurmuş. Göğsünü bir yardıydı.
Aynen.
Tedavi ettim Batikon'la. Şimdi hiçbir yere gitmiyor.
Geliyor mutlu. Atar onu.
Ona karışık gem basarım. Ona kankim de geldi. Kime? Kankim şu havada.
Atmaca oldu.
Gidiyor ama buralara pek de yok.
O şey çok güzeldi ya. Şey, onun muhabbeti arada kaldı. Neydi o? Şey şey Gökhan abiye verdiğinizin adı neydi ya?
Ha,
Sarıkır.
Ha, Sarıkır.
sarı kız.
O ben geçen izlediğim çok memnun kaldım. Çok böyle dimdik gidiyordu kuş. Gerçekten harikaydı o.
Abi yakın olmuyor ondan.
O uçacak mı bugün?
Uçacak, uçacak.
Uçacak onu Gökhan abi
O
Onu Gökhan abim diyor.
kanada
da Gökhan abin çeksin onda.
Tamam olur.
Usta kuşçuya usta kuş uçuralım.
Estağfurullah abi.
Onu ben çok beğendim geçen geldiğimde. Vallahi muazzam da. Hava da böyle hafif pusluydu arkadaşlar.
Orada şu limonun arkasını yer yaptı. Limonun arkasından, direğin altından, şu telin altından oradan geliyor.
Evet, şuradan.
Bu da bu taraftan oynuyordu normalde. Bugün bu tarafa çevirdi kendini.
Yönünü çevirdi de.
Tele vuran hangisiydi? Tele tele.
He?
Çatlıydı ya.
İşte o boz. Akkuyruk olan.
Bir tane de yavru kaldı.
Mutlu geldi mutlu.
Maşallah. Arkadaşlar bu da ee, teke düşeli ne kadar oluyor Hüseyin abi?
Abim bu da üçüncü, üç, ikinci, üçüncü uçuşu tekte. Havayı da uyduruyoruz la.
Haydi.
Kızmış. Normalde biraz daha sık olması lazım ama şimdi kuşların hepsi kızdı. Bir de vitamini bol veriyorum bu ara.
Evet aynen.
İyi şey yapsınlar diye. Yani şurada bir ağız iki ağız daha yavru alacağız, ondan sonra tüye girecekler.
Verimli. Şu çek şu.
Yine de bilir.
Maşallah. Bol taklalı da yerine.
Ya tabii daha sıkmadı, daha sıkacak kendini. Daha bu hiçbir şey.
Bu tekte üçüncü
Daha bu hiçbir şey. Üçüncü uçuşu.
Daha yorulmamış.
uçum dedik.
Bir de aşırı kızgın. Daha yorulmamış bile bak. Erkeğini sana bak şimdi kapıyı aç hemen gider erkeğin yanında yuvanın içine.
Hmm.
Aşırı kızgın, aşırı.
Ben
Vallahi
Sendekinin bir büyüğü bu.
yarım saat geziyorum.
evet.
Nasıl? Bunun bunun Mutlu abindekinin şeyi hangisiydi?
Kardeşim.
Ha, onu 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 göster.
Ha, göster gösterdim mi onu da?
Öz kardeşin.
Kameraya gösterdin mi?
Ona baktık.
Bunlar hep böyle hafif bıyık. Ha. Bu. Bu da sendekinin kardeşi.
Bu erkek bir.
Yumurta kardeşi. Bu erkek.
Bunu
Bu dişi.
Şey, bu dişi mi?
Erkek bu ya.
Dişi ya.
Erkek oğlum bu kuş erkek. Bu erkek, ikisi dişi.
Bu kuş dişi.
Nasıl dişi lan? Nasıl dişi oğlum bu?
Dişi değil nasıl bu kuş?
Görürsünüz derken var mı bir şey görünüyor?
Yumurtladı mı biz yokken?
Yok yumurtamadı da.
Yumurtasını mı aldın eline?
Erkekler hep kuru yapıyor ha.
Yapsın boşver.
Ondan buraya attık ya.
Yakışıklı olduğu içindir o. O yakışıklı.
<laughs>
Nasıl yani? Biz şimdi buna kur yapalım ne oldu? Dişi mi oluyor yani?
Evet, demin de Gökhan abin onu arkadan hamle yaptı. Dişi mi oldu? <laughs>
Hemen Hüseyin abi sen de mi?
Ya oğlum hadi gel gördüğünü söylüyor.
Para nerede Veysel abi? Bunlar senin.
Arkadaşlar Hüseyin abinin ben bir tane perçem dumanı uçuruyorum biliyorsunuz.
Evet.
Azimle de hayvanı şey yapacağım.
Onun anne babasını da göstereyim sana Mutlu gel.
Ha. Hayvanı sökeceğim.
Ha, bozulmasın mesela.
Evet, dişi diye şüphelendiğimiz bu. <laughs> Şu kuşu size bir yakından göstereyim. sekiz ay sonra bulunan Musul.
Ayak vuruver Mutlu abi, gitmez o. Alışır zaten buraya. Bahçeye.
Nasıl?
Mutlu.
Lan şeyi de çok güzel.
Sendeki yavrunun annesi,
Galatasaray yavru aldın mı?
Heh.
Aa bak Mutlu abi desin kardeşim.
Şu bendekinin annesiymiş.
bu da babası.
Aynısı zaten. Heh. Sarı boncuklular.
Ha, bunlar babası. Bunun da babası, annesi.
Hmm.
Hüseyin abi bir çık da şunları bir katayım şu uçağın kuşu.
Anladın mı? Bunlar aynı hep. Şimdiki kardeşleri de var bak bir tane mesela ufaklar var. Yeme düşen.
Hmm.
Bu.
Ha, bu da yeni mi yemedi işte?
Ya yeni yeme düşen. Çoğunun yumurtasını da kenara koydum ki şey yapmadım.
Hmm.
Bak Mutlu. Bununla bu. Neyden çıktı biliyor musun? Bu ikisinden.
Yok.
Ana beyazla dumandan mı çıktı bunlar abi?
Bunu zaten biliyorsun Ali Rıza ile çalıştığımızda boz dumanlarla dumanı girdik, beyaz verdiydi.
Evet.
Beyazı tekrar boz dumana girdik.
Altından.
Be, bir Arap bir de şey çıktı işte.
Yavrular kaydırmış olabilir. Abi tek bir yavru var onların.
İkisi. Şu ikisi.
Ay maşallah ya, çok sevimliler.
O onların yavru.
Bu ikisi çıktı.
Bakalım nasıl havada güzel performans.
Bunlar da bunu da ta torununla torununun torunuyla işledim.
Bunlar bunlar verdiğim yavru. Senin yanındaki tek yavru onlar. Yumurtanın yumurta pezevenk.
Hmm.
Zaten şey ya.
Böyle gidiyor.
Vallahi.
Yine bozlardan bir takım yine çıktı.
Şurada var bir duman yavru.
Var var. Bu bununla bununla da bu kardeş.
Burada var bir duman yavru. Orada var.
Nerede o? Şurada bir tane daha olması lazım. Ha. Burada bak.
Bunlar bendekinin altları mı yoksa abi?
Yok. Bunlar yine aynı sendeki dişinin halası.
Hmm.
Halası bu.
Aynı soy yani.
Aynı aynı. Hep aynı zaten bunlar. Beyaz bile boz dumanlardan gelme yani. Girdiğimiz kuşta çıkma.
Hmm. Aradan böyle bir şey çıktı.
Aynen.
Perçem hasta.
Perçem hasta değil abi.
Neyi var onun?
Bu
Ha perçem bu.
Gökhan abi bak burada çok sevimli yavrular var.
Ha, bir sürü yavru
Gökhan
Bir sürü bir sürü.
almışsınız ya lan.
beyazla boz dumandan çıkma bu ikisi bak.
Yok ya.
Aynen. Beyazı biliyorsun Ali Rıza'yla biz çalıştık. Beyaz verdi ya boz dumanla.
Ha.
Dumandan.
Ortağım dün geldi seçti yavru.
Bak birini dedesinden atmış. Dedesinden. Birini Arap atmış. Ama anne baba bu.
Araba.
Hmm.
Araba Ali Rıza dün çarptı benden.
Bak beyazlık var bak
<laughs>
Gitti.
Tabii hem hem paçada beyaz var hem de
paçada, gördün mü?
Hem götte.
Hmm, götünde de.
işareti var onların yani.
İyi, bayağı verim, verimli maşallah.
Var var burada da var bak. Ben çoğunu da bak yumurtalara bak almıyorum.
Ha.
Çoğunu azalttım azalttım birader.
Azaltmışsın, bayağı azaltmışsın, iyi olmuş.
Yok ço ya, çoğaldı birader baş edemiyorum.
İyi olmuş.
Şu uçum, uçum kümesini bir görsen iki tane dişi erkek ayırdık.
Hmm.
Anasını satayım yetmiyor o zaman. Bu ne?
Evet.
Kovala geldi.
Ha bunları da sürelim. Bak şeyin oğlu bak oğluna bak Gökhan. Bu da sökük yani.
Oğlu pratik anasından.
Civalı mı?
Civalı civalı.
Mutlu abim bir kere kardeşi var bu. Görüme dikkat edin. Aman aman kızım.
<laughs>
Geç. Kör topal bir şey. Dur şu uçurduğunu bir salalım.
Şimdi Hüseyin Gö ee, Gökhan abiye şey uçacak. Hangisi uçacak Gökhan abiye?
Şurada abi. Şu kuş binsin de.
Aynen. Bu. Bir tane erkek var. Bu sarı kız yeni başladı. Bu
O kırması mı?
O erkek olan.
bu ha, kır, bu yeni başladı.
Daha taklayı yeni yeni çeviriyor.
Yeni yeni çeviriyor. Bununla araba işlediydim biliyorsun. Silik araba o tuttu. Bir yavrusu var altlarında. Öyle devam ediyor burada.
Beyaz var onun kafada.
Ha cicibaş o.
Hmm.
Sendeki o işte şeylerin sarı kırları bununla kırdım ben. Bu dişiyle.
Öyle mi?
Yavruların anası bu. Ben göstereyim Mutlu. Yavruların anası bu. Sarı kır yavruların anası bu. Yani şeyleri bu.
Anası güzelmiş.
Evet.
Dur abi dur bak.
İyi iyi maşallah.
Anaları o.
Evet arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi.
Sarı kır da burada erkek. Sizin kaybettiğiniz erkeğin kardeşi.
Kardeş.
Bu da yavruları.
Sarıkır çok güzel. Sen Gökhan abiye değil onu bana verecektin ki ben sahip çıkacaktım.
Ama Gökhan abim ilk onu istedi.
Oğlum ben uçurdum, ne yapayım, uçurmayayım.
İşte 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 uçurdu bak.
Uçurmak için istedi.
<laughs> Neyse.
Bir, abi şimdi atmaca saldırdıysa ben ne yapayım oğlum?
Sen kırmadan iki orijinal sarı kırı tekrar nasıl sen birbirine bir...
Aynen. Dur.
Yok ya abi, dişisi yok şu an
Dişi yok. Dişi
Ha dişi kayıp
piyasada.
yok elimizde.
mı? Tüh
Bir yerde.
Yok kimse de yok.
be, gördün mü Veysel?
Şunlar bir sürsün içeri.
Veysel kaybetti.
Bir yerde var da.
Ne? Bu tarafa gel.
Buraya mı giriyor abi?
Ha oraya gidiyor. Bak görüyor musun nasıl dönüyor?
Gökhan abim duramaz ki. Adam şebabı bile uçuruyor. Çift tepeyi.
Bak nasıl dönüyorlar bak. Bunlar da böyle.
Bana geçen ne dedi biliyor musun? Şu Hüseyin'e diyor bir kanat ver diyor.
He.
Kuş tavuk gibi utanmasa Hüseyin'i bile uçuracak.
Ya o da havada seviyor. Yerde sevmiyor. Ne yapsın?
<laughs> Abi işte başına
Adam. Bak nasıl çeviriyorlar bak. Bak bunlar başlayadılar yani. Sendekinin kardeşleri de var burada. Aralarında böyle bunlar pataküte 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 devam bak.
güzel güzel dövünüyorlar.
Bak bak bak. Bak görüyor musun bak. Böyle çalışacaklar.
Arkadaşlar sarı kır uçacak.
Bundan mı uçurdun?
Sarı kır uçacak. Sarı kır öncesi.
Onlar da çıkarırsan katliam olur biliyorsun değil mi uçarlar?
<laughs>
Katliam olur inmezler. O zaman bulutun içine girerler, yarım saat bekletirler herifi.
Bekletirler.
Ben şimdi bendeki kuşu daha da bir heveslendim. Az öncekinin perf atım matım böyle yılan gibi.
Daha bir şey yapmıyor. O kuş çok gevşek bak şu anda.
Evet.
Gevşedi, iyice gevşedi. Hatta bak şimdi nerede?
Orada kalın, hiç çıkmayın.
Bak da orada eşleşmiş. Neyle eşleşmişti o? Bir tane erkeğin biriyle eş almış. Hangisiyle eş almış bilmiyorum.
Hmm.
Eşli. Hiç yapmıyor. Şu benekliyle eş galiba. O benekliyi de tek aldık.
Hmm.
O da tekte şu anda bir, iki, üç, dört durdu. Onu da uçurduk. Bak.
Şu
Bir erkek iki dişi. Görüyor musun?
kızmış tabii kuşlar abi.
Çok kızmıştı. Çok kızmış.
Zaten Antalya'da şey, bu aylarda son üretimleri yapacağız.
Aferin.
Onun babası o.
Görüyor musun? Böyle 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 işte bu işler devam edecek.
Şeyin tipi çok güzel ya Hüseyin abi.
Ha? Ha erkeğin.
Duvar içine uçuyor, gözüne giriyor.
Maşallah maşallah.
Sendekinin kardeşi ortadaki bak.
Gene önüne döner
Hmm.
Ağzı açık kalmış bak onda, görüyor musun?
lazım olsa.
Kızış, kızışıyor.
Bendeki zaten çift çift dönmeye başladıydı. Demek ki o zaman on beş yirmi güne
Aynen on beş yirmi güne o zaten taklayı sıklaştıracak. İnerken böyle taklalı döndü mü şu boydan tamamdır o iş.
tamam devam edip ve inemeyecek zaten, öyle öyle devam eder.
Maşallah dedin mi sen kuşa?
Arkadaşlar.
Sen abi yiyeceğim o kuşu.
Hangisini? Sarı kırı mı?
Bunu istiyor. <laughs>
Ayıp ediyorum. Ver kardeşim olsun.
Arkadaşlar şimdi sarıkırı uçuracağız.
Az daha bende durması lazım.
Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.
Evet.
Ee,
Sarı kır kırması da. Kırdığımız sarı kırlar.
hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hüseyin abimin de YouTube kanalı var arkadaşlar.
Abone ve like atmayı.
Hüseyin Sığırcı yazdı mı şeyde YouTube kanalı çıkıyor.
Hepinizin emeklerine sağlık arkadaşlar.
Hüseyin abim de günlük böyle vlog tarzı, böyle ziyaret, uçum, bilgi.
Kuş video, kuş hakkında bilgi çekiyorum artık genelde. Çok ziyarete gitmiyorum.
Heh.
Kuş uçumu nasıl uçurulur yavru? İşte eke kuşu nasıl hedefe düşürürsün? Dışarıdan gelen kuşu nasıl adapte edersin?
Sabah yedide nasıl kuş uçurulur?
He, sabah yedide nasıl kuş uçurulur?
Takip ediyorum Instagram'dan, fanıyım onun.
Ha, ben abi ben seviyorum.
<laughs>
Önce geliyorum köpeklerimi gezdiriyorum. Sonra hava aydınlanıyor. Kuşları yavruları sırayla atıyorum. Çünkü yetmiyor zaman. beş beş altı altı uçuruyorum. Bak şurada kuşların hepsi uçuyor. Oradakilerin hepsi uçuyor. Şurada var sekiz on tane.
otuz tane kuş var uçan. Bunlardan dördünü beşini teke aldık. Zaman yetmiyor. beş beş altı altı.
Yetmez ha.
Veyso bak şu ev satılık mı? Sana alalım.
Yetmez.
Üstü de teras.
Orayı şimdi
Ne yapacağım abi sana?
Ha?
bu arada lafı geldi. Ee, kardeşim pazarlık orayla bir trilyon yüz istediler.
bir milyon yüz.
Buraya.
bir milyon yüz, yüz elli, yüz yüz elli masrafı varmış. Çağrı kardeşim şu anki evini verip üstüne bir yüz elli falan verirse, kabul ederlerse orayı alacak.
Abi niye o zaman masrafını düşsünler, o şekilde versinler.
O şey ne abi?
Ne?
Yok, masrafını yapınca bin üç yüz isteyecekler.
O camlı bir yer var ya üstte.
Dubleks, dubleks orası.
Dubleks mi?
Dubleks orası.
Olmaz öyle. Sen
dört artı iki.
Çok güzel.
pazarlık et ya. Getir gel adamları buraya, biz alırız var evi.
Ama çok değil mi ya bir milyon yüz?
Şey yaptım, konuştum da.
dört artı iki, bir trilyon yüz dediler.
<laughs> Çok.
Üstte iki yüz elli falan, yüz elli verirlerse.
Biraz pahalı Hüseyin abi ya.
Adamları sen çağır şuraya, pazarlık edelim, alalım.
Değil mi?
Ya onlar buraya soktuktan sonra her türlü Junior'la çöker alırım ben onu da.
Ya desene biz kuş besleyeceğiz, beş yüz verelim. <laughs> beş kuş için alıyoruz diyelim.
He? Vermiyorlar öyle. Öyle hiç vermiyorlar.
<laughs>
Bir de Nasuh falan hepsini tanıyor. Bina sahiplerini biliyorsunuz. Burada hepsini tanıyor.
Nasıl? Sen mi satıyorsun lan binayı, doğru söyle.
Yok lan abi, ben satsam iki isterim de bin yüz istiyorlar.
<laughs> Bir ben satsam iki isterim de.
Niye bu kadar burada evler lan?
Birader ediyor ediyor.
Abi.
Paranın hiç büyük mü yok ya? Yemin ediyorum hiç büyük yok arkadaşlar.
Evet.
Benim iki artı bir evi sekiz yüz doksan saydılar buraya.
Ah aynen. iki artı bir. Ya arkadaşlar gerçekten yani
Çağrı abi ne yapak biliyor musun? Gel orayı satalım. Gidelim, Boğazkent'te bir ev var. Daha tadilatta.
Ay,
<laughs>
<laughs>
Ama
Gökhan da aldı da
Evet.
ben sana bir söyleyeyim mi?
tadilat etmediler.
Ben buraya alacağım. Öyle bir ev alırım daha iyi ya.
Değil mi? Yani bahçesi var.
Abi canım ya. Deli miyim apartmanda ne işim?
Hiç olmazsa bir toprağı var önünde.
Ya terası çok güzel. Abi elli metrekare teras var ya.
elli altmış metrekare terası var.
Şu kadar Gökhan abi.
Sen Gökhan'ın aldığı yeri bir görsen.
Düşünsene şu kadar teras abi.
Evet arkadaşlar, şimdi Sarı Kır kalkacak.
Böyle.
Gökhan abiye çekim yapacağım.
Varsa orada para yetmiyor. Bakıyor.
Sarı Kır'ı.
Arsa arıyoruz da.
Gökhan abiye çekeceğiz.
Para yetmiyor işte.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Daha iyi.